They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Raven,
Apple.
Raven,
Apple.
Apple ve Raven'ın bir sorunu vardı. İki editör olarak yıllık için ortak bir vizyona sahip olmaları gerekiyordu.
Onu bırakın, farklı fikirlerde olduklarını bile kabul etmiyorlar artık.
Apple.
Raven.
Neden ikiniz arkadaş olmayı beceremiyorsunuz? Bir yolu olmalı.
Bir yolu var.
Harikalar Diyarı'nda bunları düelloyla çözeriz. Kroket düellosu. Oyunu kim kazanırsa baş editör o olur. Kaybedense gücünü teslim eder.
Ben varım. Sen de varsın.
Sıran geldi.
Düello çok yakında. Apple, Raven, kuralları biliyorsunuz. Düello esnasında onları uyduracağım. Maddie, sen Raven'ın takımındasın. Bunny, sen Apple'lasın. Sayı olması için top kaleden geçmeli. Sırtınızı dönün. 10 adım atın ve sopalarınızı sallayın.
Evet.
Güzel oynadın, mükemmel bir kare. Böylesini yıllıkta istemeyecek olman çok yazık.
Apple White.
Bana sorarsan bu çok daha akılda kalıcı.
Uzaklaştırma aldınız.
Bütün mesele en iyi halimizi göstermek. Mesela sadık kale sorumlularımızın bu güzel çekimi.
Uykucu kale sorumluları diyecektin herhalde.
Neyse, kazanan karar verecek.
Pekala, bitirelim şu işi.
Berabere. Karşınızda yıllık yardımcı editörleri Apple ve Raven.
Bu kadar yeter. Uyumaya gidiyorum ben. Görüşürüz.
Meseleyi çözebileceğinizi biliyordum. Siz başında oldukça bu yılın en iyisi olmaması imkansız.
Tamam dersen bana uyar.
Aynen.
Belki kızlar henüz tam uzlaşmadılar.
Ama en azından aynı çerçevede buluştular.